Bir zamanlar kıbleydi ümmeti Muhammed'e, yetim olunca ümmet kaldı öksüz Kudüs'te. Ağlıyorum şimdi ben yalnız kalan Gazze'ye, soruyorum kendime, acep ümmet nerede? Direniyor bak Gazze Yahudi zalimine, sarsılmaz iman ile şehitler vere vere. Gönül vatandır Gazze, dönse de harabeye, abad olacak bir gün ya Allah diye diye. Rabbim görünmezleri gönderiver Gazze'ye, kavuştur sen zafere, koy da Bedrin yerine. Bizlere de nasip et uyanmak uykumuzdan, mahrum bırakma bizi mübarek yurdumuzdan.